İyiliğin temsilcisi Türkiye Diyanet Vakfı yetimleri yalnız bırakmıyor. iki bin yirmi bir yılında başlatılan Unutursan Yetim Kalır projesi kapsamında yetimlerin barınma, eğitim ve temel ihtiyaçları karşılanıyor. Üstelik yetimlerin himayesi sadece yurt içiyle sınırlı değil. Bu yıl on iki ülkede bini aşkın yetime düzenli destek de verildi.
Senin mi bunlar? Utanıyor. Utanıyor musun sen?
Türkiye Diyanet Vakfı, Unutursan Yetim Kalır projesi çerçevesinde yetimlerin barınma, eğitim ve temel ihtiyaçlarını karşılamak için önemli adımlar atıyor. iki bin yirmi bir yılında başlatılan kampanyayla Türkiye Diyanet Vakfı Genel Merkezi yirmi ilde doğrudan altı yüz altı yetime yardım eli uzattı. İllerdeki şubeler aracılığıyla sahip çıkılan yetim sayısı ise yedi bin yüz doksan sekiz.
Hadi.
Hayırseverlerin destekleriyle kısa sürede çığ gibi büyüyen yardım kampanyası sadece Türkiye ile sınırlı değil. Türkiye Diyanet Vakfı'nın mavi yelekli iyilik elçileri bu yıl on iki ülkede hayır sahiplerinin emanetlerini ihtiyaç sahibi yetimlerle buluşturdu. Afganistan, Suriye, Yemen, Lübnan ve Bangladeş gibi gönül coğrafyasındaki birçok ülkede bin doksan altı yetime düzenli destek sağlanıyor. T D V, yetim çocukların sağlıklı bir şekilde büyüyebilmeleri için yetimhane, inşa ve destek projeleri de yürütüyor. Bu projeler Afganistan, Tanzanya ve Zimbabwe gibi ülkelerde hayata geçiriliyor ve yüzlerce yetim çocuğun güvenli ortamlarda büyümelerine olanak tanınıyor. Vakıf, yetimhanelere yapılan maddi desteklerin yanı sıra onların sosyal ve manevi gelişimlerini de destekliyor. Örneğin Ramazan ayı süresince Evimin Süsü Ramazan projesi kapsamında yetimlere hediye paketleri dağıtıldı. Ayrıca Kurban Bayramı döneminde ev ziyaretleri yapılarak yetim çocuklara bayram coşkusu yaşatıldı.
Selamünaleyküm. Eğitim mübarek inşallah.
Yeni eğitim öğretim yılı başlangıcında özellikle deprem bölgesindeki iki bin yetime kırtasiye yardımı yapıldı. Afganistan, Kamerun, Yemen, Somali ve Lübnan gibi ülkelerde toplam iki bin sekiz yüz yetime çanta ve kırtasiye malzemesi desteği sağlandı.